Mutlaka o tarz videolar sizin de önünüze gelmiştir. Hyaluronik asit. Benimkisi Ordinary'nin %2'lik hyaluronik asidi. Saçlarımın uçlarına uyguladım. Deniyorum. 2 hafta oldu. Şimdi saçlarıma bir faydası var mı yok mu bilemiyorum. Çünkü ben son zamanlarda John Frida'nın nemlendiricilik veren saç maskesini de uygulayıp sabaha kadar o şekilde yatıyorum. İkisini aynı dönemde kullandığım için bundan mı ondan mı olduğunu bilemiyorum. Bu hyaluronik asidi saç uçlarına uygulandığında saçlarınızın eğer kırılmışsa onardığını ve nemlendirdiğini söylüyor. Bilemiyorum. Ben şu anda saçlarım evet biraz daha dolu dolduruyor. Benim saçlarımın uçları çabuk kırılıyor. Çünkü saç uçlarım çok ince ve kıvırcık olduğu için belki bilmiyorum. Hani saç sebumu, diplerden çıkan yağlar, o doğal saçımı besleyen yağlar saçlarımın uçlarına yetişemediğinden dolayı kıvırcık olduğundan sonra adam yolu bulmuyor nasıl gideceğim ben o uca diyerek. Dolayısıyla saçlarımın ucu çabuk kırılıyor. Bu arada yıllardır influencerların yanlış bize söyledikleri işte silikonsuz, sulfatsız saçlar falan. Yok, ben elimdeki şampuanlar bittikten sonra silikonlu ürünleri kullanmaya devam edeceğim. Çünkü silikon benim saçlarımın etrafında böyle bir çember oluşturup dış etkenlerden koruyor. Ben öyle düşünüyorum. Silikon benim saçlarıma iyi geliyor. Bundan sonraki ürünlerimi, elimdeki kullanıp bitirdiğim ürünlerden sonra ürünlerimi, saç ürünlerimi silikonlu tercih edeceğim. Bunu da bu 2 ya da 2,5 hafta oldu belki. İşte 2 günde bir saçlarımı yıkadığımda ya da 3 günde bir bunu uyguluyorum. Dediğim gibi bilmiyorum. Şu anda bir şey söyleyemeyeceğim ama saçlarımın uçları çok da böyle püskül püskül durmuyor. Hani belli nemli olduğu işe mi yarıyor, yaramıyor mu artık bilemiyorum. Onu paylaşmak istedim sizlerle.